Merhaba arkadaşlar, 2011 DPY'ye çıkmış sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, evimiz uzaktan bakılınca iç çitin büyük kestane ağaçları arasında kaybolmuş gibiydi. Etrafı buram buram iğde kokusu sarmıştı. Avludan da gümüş söğütler altındaki derenin şırıltısı duyuluyordu. Bu parçada aşağıdaki duyulardan hangisiyle ilgili bir ayrıntı yoktur? Evimiz uzaktan bakılınca iç çitin büyük kestane ağaçları arasında kaybolmuş gibiydi. Bu görmedir. Çünkü görüyorsun ki öyle olduğunu söyleyebiliyorsun. Etrafı buram buram iğde kokusu sarmıştı. Bu da koklamadır. Kokluyorsun. B ile C şıklarını eledik. A ile D şıkları kaldı. Avludan da gümüş söğütler altındaki derenin şırıltısı duyuluyordu. Duymak işitmedir. Yani cevabımız D şıkkı. Umarım faydalı olmuştur. İyi seyirler.